Maksimum minimum problemlere devam ediyoruz arkadaşlar. X pozitif olmak üzere y eşittir 4 bölü x eğrisinin orijine en yakın noktasını bulunuz diyor bize. Normalde bu tarz sorularda grafik çizmenize gerek yok. Ancak ilk soru olduğu için ben size çizerek anlatacağım arkadaşlar. Olayın mantığını ve yaklaşımını anlarsanız grafik çizmenize gerek kalmayacaktır. Şimdi 4 bölü x eğrisi şu şekilde olacaktır. X, y koordinat düzleminde x'in değerlerini artırınca acaba y nasıl değişiyor ona bakalım. Mesela x'e 1 verdiğimde y 4 oluyor. X'e 2 verdiğimde y 2 oluyor. Bakın x artarken y azalmaya başladı arkadaşlar. X'e 4 verirsem y 1 oluyor. O zaman bunun grafiği x artarken y azaldığı için şu şekilde olacaktır. Yine meşhur grafiklerden birisidir bu da arkadaşlar. 1 bölü x eğrisinden geliyor. X eksenini ve y eksenini kesmeyecektir. Yoksa tanımsızlık söz konusu olur. Şimdi bana diyor ki bu eğrinin orijine en yakın noktasını bulunuz diyor. Ben bu eğri üzerinde bir nokta seçiyorum rastgele. Diyelim ki şurası A noktası olsun. Bunun koordinatlarına x virgül y diyorum arkadaşlar. Ben bu A noktasının orijine en yakın nokta olmasını istiyorum. Yani A ile O arasındaki uzaklığın minimum olmasını istiyorum arkadaşlar. Yani A noktasının O noktasına minimum uzaklığını bulmak istediğimiz için arkadaşlar fonksiyonumuz bu iki nokta arasındaki uzaklığa bağlı kurulacaktır. Dolayısıyla fx fonksiyonumuz AO uzunluğuna bağlı olacaktır arkadaşlar. Ancak burada iki tane bilinmeyen var. Bir x var, bir de y var. Biliyorsunuz ki maksimum minimum problemlerde fonksiyon oluştururken amacımız tek bir değişkene bağlı yapmak onu. Yani iki tane bilinmeyen olmayacak. O zaman ben bunun apsisine x dersem bu nokta eğri üzerinde olduğu için bu eğri denklemini sağlayacaktır. Ordinatını da x cinsinden yazmam gerek ve denkleme bakıyorum y neye eşit? 4 bölü x'e. O zaman ben bu noktayı şöyle yazabilirim arkadaşlar. A x virgül 4 bölü x şeklinde yazabilirim. Şimdi bu noktayla orijin arasındaki uzaklığı bulalım. Analitik geometriden hatırlayın arkadaşlar. Absislerin farkının karesi artı ordinatların farkının karesinin karekökü iki nokta arasındaki uzaklığı veriyordu. Orijinin koordinatlarını da yazalım. 0'a 0. X eksi 0'ın karesi yani x kare artı 4 bölü x eksi 0'ın karesi yani 4 bölü x'in karesinin karekökü ne olacaktır? A ile O arasındaki uzaklık olacaktır. Şimdi ben bu fonksiyonun minimum olmasını istiyorum ki A noktası orijine en yakın nokta olsun. Çünkü A noktasının koordinatlarına bağlı bir fonksiyon bu. O zaman bu ifadenin türevini alıp 0 eşitleyip yerel minimum noktasını bulacağız. Yapalım. Önce içeriği düzenleyelim arkadaşlar. X kare artı 16 bölü x kare olacaktır. Karekök fx eşittir. Şimdi türevini alalım. F'in türevi x eşittir. Bu arada fonksiyonu üslü biçimde yazalım arkadaşlar. Yani x kare artı 16 bölü x kare üzeri kök nedir? 1 bölü 2'dir. Kuvvet bölü derece şeklinde olacaktır. Şimdi 1 bölü 2'yi başa indiriyoruz. 1 bölü 2 x kare artı 16 bölü x kare Üzeri kuvveti 1 azalttık arkadaşlar. Eksi 1 bölü 2 oldu. Çarpı şimdi için türevini alıyoruz. 2x bu 16 bölü x kare nedir arkadaşlar? 16 çarpı x üzeri eksi 2'dir. X kareyi yukarı aldık. Türevini aldığımız zaman eksi 32 x üzeri eksi 3 olacaktır. X kare artı 16 bölü x karenin kuvveti negatif olduğu için bu paydaya gelecektir. Yani şöyle olacak. F'in türevi x eşittir. 2 de paydada duruyor. Pay kısmında ne kalacak? Sadece şu ifade kalacak. Yani 2x eksi 32 bölü x küp şeklinde düzenli bir halde yazdık. Bölü 2 çarpı karekök x kare artı 16 bölü x kare olacaktır. Bu ifadeyi sıfıra eşitliyoruz. Paydayı karşıya attığımızda burası komple 0 oldu arkadaşlar. 2x eşittir 32 bölü x küp oldu. Pay kısmını 0 eşitledik. Bunu da karşıya attık. 2 ile 32 sadeleşti. Burada 16 kaldı. X üzeri 4 eşittir 16'dan x eşittir 1 artı 2 bir de eksi 2 gelecektir arkadaşlar. Ama sorunun başında bana ne diyor? X pozitif diyor arkadaşlar. O zaman eksi 2'yi alamam. Artı 2 olacak. Bu bulduğumuz x değeri neydi zaten? Noktamızın apsisiydi. O halde fonksiyonda x yerine 2 yazarak ordinatını da bulalım. Y eşittir 4 bölü 2'den y eşittir 2 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bu durumda A noktası 2'ye 2 olacaktır. Diğer sorumuz yine benzer fakat bu sefer x'i sınırlandırmamış arkadaşlar. Y eşittir 2 bölü x eğrisinin orijine en yakın iki noktası A ve B ise AB uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi yine bunu da grafik üzerinde gösterelim arkadaşlar. Az önce x pozitif olduğu için sadece eğri burada oluştu. Şimdi negatif de olabileceği için x yerine negatif değerler verdiğinizde bir de burada simetri oluşacaktır. Şimdi ben burada bir A noktası aldığım zaman bunun apsisine x dersem ordinatı ne olacak? 2 bölü x olacak. A noktasının orijine en yakın nokta olduğunu kabul edersem arkadaşlar bunun simetri olan şuradaki A üssü noktası da bu eğrinin orijine en yakın noktası olacaktır. Çünkü bunlar birbirine simetrik. Bunun koordinatları ne olacaktır arkadaşlar? Burası x ise bu eksi x olacak. Çünkü x ekseni sol tarafına düşüyor. Yani eksi x'e eksi 2 bölü x olacaktır. Zaten biz şu noktaya göre çözüm yaptığımız zaman x'e bağlı iki tane simetrik kök gelecek. Artı 3 eksi 3 gibi arkadaşlar. Bir tanesi bu noktanın apsisi olacak. Diğeri de bu noktanın apsisi olacaktır. Yani sadece buna göre çözüm yapmamız yeterli. O halde A noktasının orijine uzaklığını bulalım. Apsisler farkı orijin nedir? 0'a 0. X eksi 0'ın karesinden x kare artı 2 bölü x eksi 0'ın karesinden 4 bölü x karenin karekökü neyi verecek arkadaşlar?
A noktasının orijine uzaklığı. Yani buna fx fonksiyonu diyelim. Şimdi burada türev alalım. F'in türevi x eşittir. Bu 1 bölü 2'dir kök arkadaşlar. 1 bölü 2'yi başa indiriyorum. İçi aynen yazıyorum. X kare artı 4 bölü x kare. Kuvveti biraz azaltıyorum. Eksi 1 bölü 2. Çarpı için türevi 2x artı şu ifadeyi 4 çarpı x üzeri eksi 2 olarak yazıyorum. Eksi 8 x üzeri eksi 3 olacaktır. Bu türevi ne yapıyoruz arkadaşlar? 0'a eşitleyeceğiz ama yine önce bir düzenli olarak yazalım. Şu 1 bölü 2'nin ikisi ve şu ifade paydaya gelecektir. Şimdi ben burada yazacağım ama siz artık test çözerken zaman kazanmak açısından paydaya geçen ifadeleri baz almayın arkadaşlar. Çünkü sıfır eşitlediğinizde bunların hepsi gidecek. Ancak net görmeniz açısından ben yine yazacağım. Burası nedir? Bu pay kısmına gelecek. 2x eksi 8 bölü x küptür arkadaşlar. Bölü paydaya gelen ifade 2 çarpı karekök x kare artı 4 bölü x karedir. Bunu sıfıra eşitliyoruz. Bu türevimiz. Sıfıra eşitleyince bu ifade komple gitti. 2x eşittir 8 bölü x küp oldu. Buradan 2x üzeri 4 eşittir 8. X üzeri 4 eşittir 4. Burada eğer göremiyorsanız x'in ne olduğunu önce karekök alın arkadaşlar. X kare eşittir 2 olacaktır değil mi? Sonra bir daha karekök alın. X eşittir bir kök 2 olacak. Bir de eksi kök 2 olacak. Bakın kök 2 A noktasının apsisi, eksi kök 2 A üssü noktasının apsisidir. Bu durumda A noktasının koordinatlarını bulmak için eğri denkleminde x yerine kök 2 yazıyorum. 2 bölü kök 2'den kök 2 ile genişletin arkadaşlar. Kök 2 yapacaktır yine. X eşittir eksi 2 apsisli noktanın ordinatını bulmak için yine bu aynı eğri üzerinde 2 bölü x eğrisi üzerinde x yerine eksi kök 2 yazıyorum arkadaşlar. Ve eksi 2 kök 2 bölü 2'den eksi kök 2 geliyor. O halde A noktası ne olacaktır? Kök 2'ye kök 2 noktası olacaktır. A üssü noktası ne olacak arkadaşlar? Eksi kök 2'ye eksi kök 2 olacak. Bana diyor ki A ve B noktaları, B dediğimiz arkadaşlar biz A üssü dedik ama B noktası burasıdır. Yani bu B noktası olacak, öyle düşünebiliriz. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor. O zaman apsisler farkı kök 2 eksi eksi kök 2'den 2 kök 2'nin karesi artı kök 2 eksi eksi kök 2'den yine 2 kök 2'nin karesinin karekökü AB uzaklığını verecek bize arkadaşlar. Buradan 8 artı 8 kök içerisinde o da 4 olarak bulunacaktır sevgili arkadaşlar. Bu seferki sorumuzda y eşittir x kare parabolü artık orijine göre değil farklı bir noktaya en yakın iki noktasının apsisleri x1 ve x2 olarak verilmiş arkadaşlar. Bu apsislerin çarpımı kaçtır diyor bize. Yine burada ben size grafik üzerinde de bu soruyu görselleştireyim arkadaşlar. Ancak dediğim gibi sizin grafik çizerek vakit kaybetmenize gerek yok. Soruya yaklaşımı anlarsanız, kavrarsanız gerisi oldukça kolay. Şimdi y eşittir x kare parabolü bildiğimiz üzere x eksenine teğet olan ve tepe noktası orijinde olan şu paraboldür arkadaşlar. 0'a 3 noktası da şurası olsun. Şimdi bu noktaya en yakın iki noktası. Atıyorum bu noktaya en yakın noktalardan birisi şuysa arkadaşlar Diğeri de bunun simetri olan bu nokta olacaktır. Bunlar simetriktir. Yani sen bunun apsisine x dersen bu eksi x olacaktır. Çünkü parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde ve tepe noktası üzerindeki bir noktaya uzaklık alıyorsun sen. O yüzden simetrik olacaktır arkadaşlar. Bu durumda ben noktalardan birine apsisine x dersem ordinatı ne olacaktır? Y'si x kare olacaktır. Tek bir değişken cinsinden yazıyoruz her zaman. Şimdi ben bu noktanın apsisini bulursam bunun simetri olan yani eksilisi olan buradaki noktanın apsisi olacaktır. Yani eksi x'e x kare şeklinde olacaktır burası da. X1 dediğimiz burası, x2 dediğimizde burası oluyor bu durumda. Şimdi şu noktaya göre uzaklık formülünü uygulayalım. Soruda bize bunu A vermiş. Biz bunları B yapalım, karışmasın arkadaşlar. B ve B üssü noktaları olsun. Şimdi A noktasının B noktasına uzaklığı yani 0'a 3 noktasına uzaklığı alacağız. AB eşittir uzunluğu. Apsisler farkının karesi x eksi 0'ın karesi x karedir. Artı x kare eksi 3'ün karesi x kare eksi 3'ün karesinin karekökü fonksiyonumuz olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonun türevini alıyoruz. F'in türevi x eşittir. Bunu 1 bölü 2. kuvvet olarak düşünün. 1 bölü 2'yi başa indiriyorum. İçi aynen yazıyorum. X kare parantez içerisinde x kare eksi 3'ün karesinin eksi 1 bölü 2. kuvveti çarpı için türevi. X karenin türevi 2x. Buradaki 2'yi başa indiriyorum. Artı 2 çarpı x kare eksi 3'ün birinci kuvveti çarpı buranın içinin türevi 2x şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi şu ifade payda inecek. Bu da zaten paydada 2. Bunu sıfıra eşitleyip ekstremum noktaları buluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar sıfırla çarpılıp gidecektir. Paydada oldukları için artık çok uzatmıyorum. 2x artı 2 çarpı x kare eksi 3 çarpı 2x eşittir 0 olacak. Bu 2x'i karşıya atınca burası eksi 2x olacak. 2x ile eksi 2x sadeleşecek. 2 çarpı x kare eksi 3 eşittir eksi 1 kalacak burada. 2'yi de karşıya atarsam x kare eksi 3 eşittir eksi 1 bölü 2. Eksi 3'ü de buraya atarsam artı 3 olacak. X kare eşittir 5 bölü 2 olacak. Buradan x1 eşittir kök 5 bölü 2 iken x2 eşittir eksi kök 5 bölü kök 2 olacaktır arkadaşlar. Bunu da kök 2 olarak düşünebilirsiniz. Bana ne diyordu? X1 ve x2 köklerinin çarpımı nedir? Kök 5 bölü 2 çarpı eksi kök 5 bölü 2 eşittir eksi 5 bölü 2 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuz y eşittir kök x eğrisinin grafiği verilmiş. Bir de x ekseni üzerinde A4'e 0 noktası verilmiş. Bu A noktasına eğri üzerindeki en yakın noktanın apsisi kaçtır diyor. Yani şurada bir nokta olsun arkadaşlar. Buna da B noktası diyelim. Bu nokta A noktasına en yakın nokta kabul edelim. Bu B'nin apsisini bulacağız. Şimdi ben B noktasını Apsisine x dersem eğri üzerinde olduğu için bu eğri denklemini sağlar demektir. Ordinatı da y olacaktır ama x cinsinden yazalım. Y kök x'e eşitmiş. X ise kök x olacaktır. B noktasının A noktasına en yakın olmasını istiyorum. O zaman aralarındaki uzaklığın minimum olması gerek. O halde aralarındaki uzaklığın minimum noktasını bulalım. AB uzunluğu nedir arkadaşlar? Apsisler farkı x eksi 4'ün karesi artı kök x eksi 0'ın karesi kök x'in karesidir. O da x'tir arkadaşlar. Ve bu ifadenin karekökü bize AB arasındaki uzaklığı verecektir. Bu bizim fonksiyonumuz. Şimdi bu fonksiyonun türevini alalım. F'in türevi x. Şurayı açıp düzenleyelim. Daha kolay bir ifade gelir arkadaşlar. X kare eksi 8x olacaktır. Bir de burada artı x var. X kare eksi 7x olacak. Artı 16 olacaktır. Karekök içerisinde. Şimdi burada türev almadık. Şu aşamada türev alalım. Bu 1 bölü 2. kuvvettir değil mi? Yani x kare eksi 7x artı 16'nın 1 bölü 2. kuvveti. 1 bölü 2'yi başa indiriyoruz. 1 bölü 2 çarpı x kare eksi 7x artı 16 üzeri eksi 1 bölü 2 kuvveti biraz azalttık çarpı için türevi 2x eksi 7 olacaktır. Bu türevi sıfıra eşitleyip minimum noktasını bulacağım. Sonra getirip uzaklıkta yerine yazacağım minimum nokta 2 en yakın uzaklığı bulmuş olalım. Şimdi bu ifade yine az önceki sorularda olduğu gibi paydaya geçiyor. Bu da paydada. Bunları karşıya atınca sıfırla çarpılıp yok olacaklar. Dolayısıyla 2x eksi 7 eşittir sıfırdan x eşittir 7 bölü 2 olarak bulunacaktır arkadaşlar. X neydi zaten? B noktasının apsisiydi. Demek ki en yakın noktanın apsisi 7 bölü 2 olacakmış. Bir diğer sorumuz bir parabolün bir doğruya en yakın noktasıyla ilgili arkadaşlar. Bu sorunun aynısını parabol konusunda çözmüştük. Şimdi burada maksimum minimum mantığıyla bu soruyu çözeceğiz. Burada söylenen ifadeyi görselleştirelim yine. Parabolümüz şu şekilde. Dışarıda da bir doğrumuz var. Y eşittir eksi 2x artı 1 doğrusu. Parabol üzerindeki bir noktanın bu doğruya en yakın nokta olmasını istiyorum. Yani bu noktayla doğru arasındaki şu mesafenin minimum olmasını istiyorum arkadaşlar. En küçük olmasını istiyoruz. Peki bunu nasıl yaparız? Yine analitik geometrideki bir formüle ihtiyacımız var. Bir noktanın bir doğruya uzaklığı formülü. Noktamız ax0 y0 ise doğrumuz da ax artı by artı c eşittir 0 ise A noktasının D noktasına uzaklığı şöyle bulunuyordu arkadaşlar. Noktanın koordinatlarını x ve y yerine yazıyorsunuz. Ax0 artı by0 artı c mutlak değer içerisinde bölü doğru denkleminde x'in ve y'nin katsayılarının kareleri toplamının kare kökü. Bu bize bir noktanın bir doğruya uzaklığını veriyordu arkadaşlar. O halde sorumuzun çözümüne başlayalım. Şimdi en yakın veya en uzak olmasını istediğimiz ifade bizim fonksiyonumuz olacak arkadaşlar.
Neyin minimum olmasını istiyorum? Öncelikle bu formülü kullanabilmek için doğru denkleminin ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde yazılması lazım. Yani denklemin bir tarafını 0 yapacaksınız mutlaka arkadaşlar. Yoksa yanlış yaparsınız. Burada x'in katsayısı negatif. O zaman hepsini sol tarafa atalım ve 2x artı y eksi 1 eşittir 0 olacak. Şimdi bu doğru denkleminde noktayı yerine yazacağız. Fakat noktamız ne? Ben bu noktaya A noktası dersem apsisine x dediğimde ordinatı ne olacak arkadaşlar? Fx'i kaldırın. Y eşittir x kare artı 3. Ordinatı y olacaktır. Çünkü parabol üzerinde bir nokta. Y de nedir? X kare artı 3'tür. Bildiğiniz üzere noktaları tek bir değişkene bağlı yazacağız. X, Y şeklinde olmayacak. Şimdi bu noktanın bu doğruya uzaklığını kullanıyoruz. Apsisi burada denklemde x yerine yazıyorum. 2 çarpı x olacak arkadaşlar. 2 çarpı x artı y yerine x kare artı 3 yazıyorum. X kare artı 3 eksi 1 mutlak değer bölü x'in katsayısı 4 karesi artı y'nin katsayısının karesi 1 karekök. Bu bizim fonksiyonumuz. Biraz daha düzenleyelim. Fx eşittir x kare artı 2x artı 2 şeklinde olacaktır. Mutlak değer bölü kök 5 şeklinde oldu. Şimdi bu fonksiyonun türevini alacağız ama mutlak değerli bir ifade var arkadaşlar. Mutlak değerin içindeki ifadeye bakıyorsunuz. İşareti nedir? X karenin katsayısı pozitif olduğu için artıdır. Deltasına bakıyorsunuz. Deltası sıfırdan küçük arkadaşlar. Deltası sıfırdan küçük ve işaret artıysa bu ifade her reel sayı için pozitif demektir. Dolayısıyla mutlak değer dışına pozitif olarak çıkacaktır. Yani fx fonksiyonumuz şöyle oldu. X kare artı 2x artı 5 bölü kök 5 oldu. Şimdi türev alalım arkadaşlar. F'in türevi x eşittir. 1 bölü kök 5'i dışarıda tutuyorum. Kök 5 paydada olduğu için 1 bölü kök 5 çarpanı şeklinde yazdım. Şimdi burada türev alıyoruz. 2x artı 2. Türevi 0 eşlediğimizde ekstremum noktayı buluyoruz. Buradan x eşittir eksi 1 gelecektir arkadaşlar. Demek ki bu noktanın apsisi eksi 1'miş. Peki ordinat neydi? Y eşittir x kare artı 3'tü arkadaşlar. X yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi 1'in karesi 1, 3 daha ordinatı 4 olarak bulunacaktır. Maksimum minimum problemlere devam edeceğiz. Görüşmek üzere.